Gününüze Tanrı'ya şükrederek başlamayı denediniz mi? Hayatınıza sunduğu tüm iyilik ve lütuf için O'na şükredin. Şükreden kalp, Tanrı ile nasıl buluşacağını, herhangi bir durumun ortasında O'nu nasıl göreceğini bilir. Şükreden kalp, karanlığın ortasında insanlara nasıl ışık olunacağını bilir. Ve bazen günlerimizdeki karanlık gördüğümüz ışıktan daha güçlü olabilir. Ama Tanrı'dan istersek karanlığımızı dağıtmak için ışığıyla karanlığımıza gelir. Nerede olursak olalım bizimle buluşur ve bakış açımızı değiştirir. Bugün dua edin. İncil şöyle der: Hiç kaygılanmayın. Her konudaki dileklerinizi Tanrı'ya dua edip yalvararak şükranla bildirin.